Ya şimdi şöyle, resmiyet lazım. Devlet şeyi resmi şey.
Gönüllü. İzmir, İstanbul, Ankara, hiç düşünmediğim yer Mardin. Düşünmediğim yer Diyarbakır, inanılmaz, inanılmaz.
Amaç dediğim gibi bu kadınların ürettiklerini üretime teşvik etmek, ürettiklerini pazarlamak, böylece de hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak da kendi özgüvenlerini sağlamak amacıyla düşünülmüş bir proje. Geçirdiğimiz felaket hepsini, kadınlarımızı da hepimizi de bildiğimiz gibi çok etkiledi, derinden etkiledi. Kaybettiklerimiz var, yakınlarını kaybedenler var. Mekanlar kayboldu, mekanlar yok oldu. Bütün bunları yeniden yavaş yavaş oluşturmaya çalışıyoruz. Biz de kendilerine destek veriyoruz. Tabii evi hasar görmeyenler var içlerinde ama görenler konteynerde de, işte konteyner kentlerde de, evlerin önündeki kendi yaptıkları çadır ya da şeylerde üretenler var içlerinde. Ama azimliler ve üretmeye devam edecekler, öyle gördüm. Dediğim gibi tekrar ayağa kalkacağız. Şu an ayağa kalkmış durumdalar ama ayakta durmak için bir çaba içerisindeler. Biz de o desteği vereceğiz.
Halk Eğitim ve Arsuz Kadın Kooperatifi olarak devam ediyoruz. Amacımız kadınlarımızın evde ürettiklerini, atölyelerde ürettiklerini pazarlayabilmesiydi.
Bu işle uğraşmak aslında bizim için bir terapi. Terapi haline geldi. Tabii onları geri getiremiyoruz, acılarını dindiremiyoruz ama bir nebze de olsa kendimize uğraşacak bir şeylerle acıyı hafifletmeye çalışıyoruz.
Böylelikle hem eve katkıda bulunuyorum hem psikolojikmen çok rahatlıyorum.
Öğrencilerimize artık moral ve motivasyon olsun amaçlı sınıfları açabilirsin dendiğinde kesinlikle çok iyi geldi. Üretmek, boyamak, sepet ördük. Bir nebze satış da olsa bile herkesin yarasına işte iyi geldi, herkese iyi geldi.